Fason Radyo.
Merhabalar, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Britanya gündemine bakmaya devam ediyoruz. Bugün yirmi üç Temmuz iki bin yirmi beş. Hadi haberlerle başlayalım. Öncelikli olarak müzik dünyasından üzücü bir haberle başlıyoruz. B B C'nin aktardığına göre heavy metal müziğin öncülerinden olan Ozzy Osbourne yetmiş altı yaşında hayata veda etti. Efsanevi sanatçı ailesinin yanında ve sevenlerinin anılarında yaşayarak hayatını kaybetti. Geçtiğimiz haftalarda bir veda konseri veren Osbourne'un ölüm haberi müzikseverleri yasa boğmuş durumda. Şimdi sağlık alanına bir bakış atıyoruz. B B C'den gelen bir başka haber, Castle Hill Hastanesi'ne dair skandal bir iddiaya dikkat çekiyor. Hull yakınlarındaki bu hastanede hayatını kaybeden Brian Holmes adına iki farklı ölüm belgesi hazırlanmış. İddiaya göre hastane kendi hatasını örtbas etmeye çalıştı. Konu şu anda polisin detaylı bir soruşturması altında. B B C'nin bir başka haberinde ise çevrimiçi taciz vakalarına dair bir mağduriyet söz konusu. Anna Downes polis tarafından gerektiği kadar ciddiye alınmadığını belirterek yaşadığı cyberflashing yani çevrimiçi taciz olaylarını açıkladı. Downes hayal kırıklığı içinde B B C'ye ulaşıp sesini duyurmaya çalıştı. Sıradaki haber terörle mücadeleye odaklanıyor. B B C'nin bildirdiğine göre Britanya'nın önde gelen suç birimleri on iki yaşından küçük çocuklar hakkında bile terör bağlantılı soruşturmalara başladığını açıkladı. Yaz tatili sürecinde çocukların ekran başında geçirdiği zamanın risk oluşturabileceği konusunda kritik uyarılar yapıldı. Guardian gazetesinden bir siyasi gelişmeyle devam ediyoruz. Kemi Badenoch'un liderliğinde Tory Partisi gölge kabinesine yenilikler getirdi. James Cleverly'nin yeniden gölge konut sekreteri olarak atanması dikkat çekiyor. Ayrıca Edward Argar'ın sağlık sorunları nedeniyle Gölge Sağlık Sekreterliğinden ayrıldığı haberi var. Badenoch'un liderliğindeki bu düzenlemeler bazı milletvekilleri arasında karışık tepkilere yol açtı. Reform Partisi'nin adalet sözcüsünden gelen tartışmalı açıklamalar kadın polis memurlarını gündeme taşıdı. Guardian'ın haberine göre Reform U K, kadın memurların iri ve güçlü erkek meslektaşlarıyla birlikte devriye gezmesi gerektiğini savundu. Ancak polis şeflerinden gelen tepkiler oldukça sert oldu. Kadın memurların önemini vurgulayan açıklamalar Reform U K'ya yönelik eleştirileri yoğunlaştırıyor. Son olarak A B D'nin nükleer silahlarının yeniden Britanya'da konuşlandırıldığına dair iddiaları ele alıyoruz. Guardian'ın haberine göre kampanya için nükleer silahsızlanma örgütü ve bazı uzmanlar dikkat çekici bir A B D Hava Kuvvetleri uçağının R A F Lakenheath'e iniş yapmış olmasını sorguluyor. Keir Starmer'a bu konuda parlamentoya durum açıklaması yapma çağrısında bulundular. Evet, bugünkü haberlerimiz bu şekildeydi. Fason Radyo Londra stüdyosundan size Britanya gündemini aktardım. Ben Zekiye, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.